Vay vay vay. Demek Hancı Simon kendine sığınacak yeni bir liman arar ha?
Bugün bana, yarın sana Ural. Biz ortağız, unuttun mu? Şimdi sıra sende. Toktamış'ın seni mahvetmesine, babanın seni öldürüp evlat katili olmasına ben mani oldum. Hayatım boyunca hayal edemeyeceğin kadar çok altın kazandırdım sana.
Ya, ya. Sen de Batuhan'ın hançerini Ertuğrul'a verip beni sattın. İki obayı birbirine düşürmeye kalktın.
Geçmişin çamurunda debelenmeyelim. Sana çok daha büyük bir teklifim var.
Seni Ertuğrul'dan kurtaracak teklif neymiş bakalım?
Beni Ertuğrul'dan kurtarmak için değil, Ertuğrul'un kellesi için. Sahip olduğum ne varsa sana vermeye hazırım. Her şeyi.
Her şey.
Her şeyi. Pazarı, hanı, ticaret yolundaki tüm haracı sana vermeye hazırım. Her şeyi.
Demek Ertuğrul'un kellesi bu kadar kıymetli ha?
Konstantiniye'den öyle büyük bir ordu gelecek ki, karşısında ne sapkın Ortodokslar ne de Türk obaları hayatta kalamayacak. Sana hayal bile edemeyeceğin kadar büyük bir gelecek vaat ediyorum Ural. Ertuğrul'u birlikte öldürelim.
Ertuğrul ölecek. Bu topraklarda büyük bir beylik kurulacak. Ural Bey de onun başına geçecek ha? <laughs> Lakin sen gebereceğin için bunlara şahit olamayacaksın. Çavdarların Ural Bey'i Haçlı köpekleriyle işbirliği yapmaz.
Biz ortağız Ural. Unuttun mu?
Ah!